Çizeceksin, çıkacaksın, televizyonlarda anlatacaksın, gençlerle, her yaşta genç kalmayı becerenlerle paylaşacaksın. Müjdat çok büyük farklar yaratmış bir adam hayatında. Oyunculukta fark yarattı, yaptığı bütün işlerde fark yaratmayı beceren bir insan, sinemada fark yarattı ama en önemli fark bence e, tiyatro ve müzik konusunda eğitim veren okulların arasında kurduğu Müjdat Gezen Sanat Merkezi ile yarattığı farktır. Şimdi Müjdat Gezen Sanat Merkezi'ni kurarak Türkiye'deki müzik ve oyunculuk eğitimi konusunda nasıl bir fark yarattın? Neydi bu yarattığın fark? Neyin peşinde dolaşıyordun?
Şimdi bundan evvel kısaca Ali'yi anlatmak istiyorum. Biz küçük yaşta şehir tiyatrosuna girdik. Küçük yaşta konservatuara girdik. Sonra gene ikimiz bir iki arkadaşımızla küçük yaşta Yeni Kapı'da ilk tiyatromuzu açtık. Üçer kuruş böyle ekleyip birbirine filan.
Evden soba taşıyarak.
E işte felaket bir e, böyle eski bir kahvenin damını aktardık. Oraya sahte sandalyeler koyduk filan. Fakat sahnesi küçük. İşte ben bir iki oyun yazıyorum. E, bir e, Cahit Atay oynuyoruz filan. Bir gün oyun yok. Ali'ye dedim ki Ali ya iki üç kişilik oyun nasıl bulacağız? Deliriyorum. Sen karışma dedi. Bu gitti. Bir hafta sonra daha küçük yaşlardayız çocuklar.
on yedi yaşındayız arkadaşlar.
İşte on altı on yedi konservatuvar öğrencisiyiz yani.
Küçük yedi, on altı, on yedi. Konservatuvar birinci sınıftayız.
Gitti. Bir hafta sonra Pirandello'dan Ağzı Çiçekli Adam oyununu çevirmiş geldi. Al dedi. Bu ne dedim? Çevirdim sana dedi oyunu dedi.
İki kişilik oyun işte.
İki kişilik oyun istiyordun. Al sana dedi. Bir haftada çevirdi, geldi, sahneye koydu, oynadık. Ali, biz o zaman Türkçeyi zor konuşurken bu İngilizce, Fransızca ve Almancadan çeviriler yapıyordu. Ve kimden öğrendin sen bunu dedi. Bilmiyorum, kendi kendime öğrendim dedi.
Yok canım, evde öğrenmiştim çocukken. Anam Fransızca konuşuyordu, evet.
Fransızcayı, Fransızcayı evde öğrendi.
Ama İngilizceyi sonra, evet doğru. Kendim başladım öğrendim.
İngilizceyi de kendi kendine öğrendi. Bunun böyle bir fark, farklı bir yanı vardır. İşte fark yaratanlar diye beni anlatmaya çalışacağına kendine dön bak. Ali çok özel bir adamdır. Leyla da ben de çok severiz. Yani Ali ile bizim dostumuz çok başka bir platformdadır.
Ama sana şurada şunu söyletmek istiyorum. Sen konservatuvardan geçmiş bir adamsın. Konservatuvardan sonra da devletin konservatuvarında hocalık yapmış bir adamsın. Sonra konservatuvardan ayrıldıktan sonra bir fark yaratmak için oyunculuk mesleğinin eğitim kısmında bir fark yaratabilmek için bütün öğrenciler okuldan şikayet ederler. Biz de şikayet ederdik.
Evet.
Aramızda deriz ki ya o gittik okulu bitirdik muhteşem hoca. Biz cennette okuduk çocuklar. Görülmemiş hocalara talebe olduk. Yani Melih Cevdet Anday hocamızdı. Sabahattin Kudret Aksal hocamızdı. Ahmet Kutsi Tecer hocamızdı. Samih Nafiz Tansu hocamız.
Max Meinecke, Yıldız Kenter, Yıldız Kenter.
Max Meinecke, Reinhardt Akademi'nin en önemli hocası, Yıldız Kenter hocamız, Seyit Mısırlı hocamız, İncil Ayar hocamız, Ahmet Kutsi Tecer hocamız. Yani çok iyi hocalara düştük.
Müthiş.
Ama her talebe gibi biz de eğitimden şikayetçiydik. Farklı öğrenebileceğimizi, farklı bir biçimde bize öğretilenlerin bizim bilgimiz haline dönüştürülebilecek bir yöntemle yetiştirilmemiz gerektiğini düşünüyorduk. Karşı çıkıyorduk. Diyorduk ki bu bilginin bizim olabilmesi için farklı yöntemler kullanılması gerekiyor. Her öğrencinin karşı çıktığı gibi, şimdi benim öğrencilerimin de bana karşı çıktığı gibi öyle olması gerekiyor. Sorgulanması gerekiyor. Sorgulayarak gitti, farklı eğitim verebilecek, başka türlü oyuncu yetiştirebilecek ki yetiştirdi, kanıtladı. Şu anda Türkiye'deki ünlü oyuncuların kadın erkek büyük bir kısmı Müjdat'ın okulundan mezun oldular. Neydi aradığı, neyin peşindeydi?
Şimdi bu dediğin şikayetler bugün üniversitelerde, konservatuvarlarda oynayan öğrencilerin hepsinde var. Bir kere seçmek istedikleri yerde okuyabilen öğrenci sayısı çok az Türkiye'de, öyle değil mi?
Evet, kazandığını okuyor herkes.
Yani evet, puan tutmuyor, bir şey oluyor, olmuyor, başka illerde okumak zorunda kalıyor. Bu dediğin sıkıntıların hepsi bende de konservatuvarda hem öğrencilik yıllarımda hem öğretmenlik yıllarımda oldu. Dedim ki öyle bir şey yapayım ki ben bu sıkıntılar öğrenciye aksetmesin. Nasıl yapayım dedim. Özgür olsunlar. Özgür. Özgün olsunlar. Doğal olsunlar. Soru sorsunlar ve ömür boyu eğitim yapsınlar. Özgür, özgün, soru soran, doğal ve ömür boyu eğitim.
Ömür boyu öğrenmeye kendini adamış öğrenci.
Evet, bu beş slogan, slogan da değil bu ya, yani bu ilkelerle yola çıktık. Çocukları özgür bıraktık. Yaratıcılık yanlarını biraz deştik. Baktık iyi gidiyor. E, yirmi yılda da bu sistem